Beğendin mi?
Yeah.
Tam çingene olmadık mı?
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Harika oldun la. Ben yaptım diye demiyorum da.
Selam kızlar. Bugün arkadaşlarımızla akşam çingene partisi yapıyoruz. Ve ben ilk önce makyajımla başlayacağım. Sonra saçımı yapacağım. Sonra kıyafetlerimi deneyeceğim ve sizlere göstereceğim. İlk önce makyajımı yapıyorum ve hemen geliyorum.
Göbüşümü kapatayım. Selam kızlar. Makyajımı tamamladım. Sadece simleri sürmedim. Böyle renkli renkli simlerim var. Onlarla biraz abartacağım. Ama şimdi çok erken bir saat yaparsam dağılır diye düşündüm. O yüzden şimdi saçlarımı çingene buklesi yapacağım. Bakalım çingeneye benzeyecek miyiz? Şimdi saçlarımı da yapıp tekrardan kayıt alacağım. Görüşmek üzere. Saçlarımı doluyorum. Dolamadan önce şöyle ayırdım güzelce. Bir şey söyleyeyim mi? Benim makyajım çingen makyajına fazla benzemedi. Aksine çok güzel oldu <laughs> bence. Ve daha elit bir yere de gidebilirim. Aslında kızlarla hepimizin tarzı muhtemelen elit çingene <laughs> olacak diye düşünüyorum. Çünkü Dubai'de şalvar bulamadık. Yani şalvar bulamadık. Artı bir de siz söyleyin. Aldığımız şeyler Temu'dan geldi. Böyle daha çok İspanyol tarzı kıyafetler. Benimkini görmeniz lazım ama. Sadece eteğim güzel geldi. Ben sipariş verirken hem etek hem de üst olarak düşünmüştüm. Ama düşündüğüm gibi asla olmadı. Bugün saçımı Dyson'la yapmıyorum. Çünkü saçlarımı Dyson'la yaparsam bukleler hemen bozuluyor ve daha böyle geniş oluyor. Ben bugün çingene tarzı yapmak istediğim için böyle daha sert bukleler istedim. Belki bunları toparlayıp böyle dağınık bir topuz gibi de yapabilirim. Belki de bu şekilde katı, yani bunları spreyleyip daha katı, böyle daha <laughs> çingene tarzı bir bukle de kullanabilirim. Şu an hiçbir fikrim yok. Bakalım ne olacak. Ama çok güzel görünmüyor mu kızlar? İnşallah ellerimi yakmam. Kızlar saçlarım bitti. Bu şekilde oldu. Yani çingene saçı olması için birazcık şöyle kabartacağım, bir şeyler yapmayı planlıyorum. Bir de eğer evde bir gül bulabilirsem şurama şöyle bir gül takmak istiyorum. Çok güzel olur. Belki saçlarımı şöyle topuz yapabilirim. Ya da şuradan toplayabilirim. Sizce nasıl oldu? Çingeneyiz. Böyle. Sonucumuz böyle. 5 dakikada da yaptım. Düzleştiriciyle yapınca saç hemen bu hale geliyor ama Dyson'la biraz zaman harcamak gerekiyor.
Kızlar, ikinci çingenemiz geldi. Şimdi arkadaşımın saçlarını doladım. Şimdi ona makyaj yapacağım. Bakalım hangi renk olacak. Ne istiyorsun? Aklında ne var?
Pembe.
Bayağı pembe mi?
Çok pembe.
Simleri sonra süreceğim. Simlerimiz de var. Şimdi makyajını yapıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, makyajı bitti. Çingene oldu şu an tam bir. Şimdi sıradaki ne var sırada? Sırada saçlar. <laughs> Saç, makyaj toplamda 10.000 TL bizde. Siz arkadaş olduğunuz için indirimli fiyatımız arkadaş indirimi. İlk yüzüne bir sabitleyici sıkalım. Açma kapatma, hiçbir şey yapma, tamam mı? Kuruması lazım. Şimdi saçlarını açacağız tek tek. Hazır mısın sonuca? Bir de kötü oluyormuş var ya, ne üzülürüm.
Fark etmez. Karman çorman saçlı gider.
Evet kızlar, tam bir çingene buklesi yaptım arkadaşıma. Evet. İşte. Ama mesela bu saçı günlükte de özel bir yere giderken kullanıp ne yapabilirsin biliyor musun? Tararsın. Şu an sakın tarama eve gittiğinde saçını da. Çünkü taradığın anda bu doğal bir dalgaya dönüşecek. Pardon, birazcık sıkı yapmışız burayı. Okey. Dur bir dakika. İşte bak, başkasına yaptığında bigudi güzel. Ama ben geçen kendime yaptığımda çok zorlandım. Ne yaptın dön? Saçı birbirine kattın. Evet kızlar, çingene saçlarımız tamam. Nasıl olmuş? Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendin mi? Tam çingene olmadık mı? <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Harika oldum lan. Ben yaptım diye demiyorum da. Dur. Seni bir... Kızlar, gitmeye hazırım. Size en son şöyle bir çingene halimi göstermek istedim. Kameramı şöyle bırakıyorum. Kızlar, fikirlerinizi çok merak ediyorum. Sizce nasıl olmuş kıyafetim? Çingene olmuş muyum? Şöyle. Ben çok beğendim. Ama tabii ki yorumlarınız çok önemli. Diğer üstü çok beğenememiştim. Şöyle tekrar göstereyim size. Şu şekilde. Şurada şöyle bir yırtmacı var. Şöyle bir kolye taktım. Tam bir roman. Saçlarım. Kamerayı hemen çevireyim. Şu ışıkta. Sizin bana puanınız kaç kızlar? Kaç puan veriyorsunuz? Olmuş muyum? Şöyle. Bir tek kırmızı ojelerim eksik bence. Onları da zamanım olursa sürebilirim. Tekrar şöyle bir kendimi size göstereyim.
Ya çingene mi olsaydık acaba? Gerçekte. Sizce çingene olmuş muyum? Nasıl olmuş? Eteğe bayıldım kızlar. Böyle. Ay çok tatlı.